O zaman ben de size Organizasyon Komitesi Başkanımız Ata Çağlayan ve ekibi adına ödülünüzü takdim etmek istiyorum.
Ben de bu ödülü gençlerimiz adına alıyorum, öğrencilerimiz adına alıyorum. Öğrencilerimizin emekleri çok büyük. Onlara da iyi ki varsınız diyorum. Ve herkese de teşekkür ederken bir şey ifade etmem lazım. Üstad Necip Fazıl'ın mihenk taşı bir kelamı var. Tohum saç, bitmezsen toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın dizeleriyle beraber de bize destek olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Yılın enleri ödülünden de işte böyle sahiplerini buldu, takdim ettik. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ata Çağlayan'ın sevgi ve selamlarını size getirmekten de çok mutluyum.
Biz de çok mutluyuz. Ayağınıza sağlık.
Özel YESEVİ Havacılık Lisesi uçak mühendisi, aynı zamanda da eğitimci Uğur Erdoğan Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Erdoğan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Siz bu yılın en iyi, yani halk oylaması tarafından Özel Havacılık Lisesi seçildiniz. Öncelikle bununla ilgili duygularınızı almak istiyorum.
Her şeyden önce Özel Kartal YESEVİ Havacılık Lisesi'ne geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tabii böyle bir gururu yaşamak bizi çok mutlu ve onur etti. Ama verdiğimiz eğitimle ve kalitesiyle de eğitim ekibimizle de bu ödülü hak ettiğimizi de düşünüyoruz.
Şu anda 2006 model.
Aynen. Cessna 172 Skyhawk uçağın simülatör içerisindeyiz.
İçindeyiz.
Simülatördeki bütün her şey aktif halde. Yine mesela uçakta göstergeleri anlattığımızda derse uçak sistemlerinde sürat, durum gyrosu, altimetre bilgileri verildiğinde mesela burada öğrenciye mesela burun aşağı gittiğinde karayı gördüğümüzü, yukarı gittiğimizde işte mavi alanı gördüğümüzü ve yatışları gösterdiğimizde gösterebiliyoruz. Aynı şey bu ekranda da geçerli. Bu da Garmin 1000 teknolojisi.
Şu an gökyüzündeyiz anladığım kadarıyla.
Şu an uçuyoruz.
<laughs>
Sabiha Gökçen Havalimanı üzerindeyiz. Yani bulunduğumuz yerleşke. Ömerli Barajı, bakın şurası görüyorsunuz.
Evet, harika bir deneyimleme.
Aynen.
Yani öğrenciler bunu deneyimleyerek öğreniyorlar anladığım kadarıyla.
Tabii ki de. Yani sadece teorik dersin dışında işte birebir uygulayarak, bütün fonksiyonlarını kullanarak o dersin konusunu pekiştirecek şekilde simülatör ortamında eğitim veriyoruz.
Ben de biraz deneyebilir miyim?
Tabii tabii, buyurun.
Siz bana anlatın. <laughs>
Şimdi mesela burun aşağı gidiyorsunuz. Sürat artıyor. Pisti aşağıda görüyorsunuz.
Evet, görüyorum. Şu an aşağı mı iniyorum?
Şu an çekerseniz mesela burun yukarı gidecektir uçak.
Yukarı gideceğim.
Çekin, çekin lövyeyi.
Çektim,
Çekin, çekin, çekin. Evet, çektikçe mesela burun yukarı kalkıyor gördüğünüz gibi.
Şu an Fıçı pistinde miyim?
Aynen.
Evet, ufuk çizgisi.
Şu an
Evet, yatışı mesela alabiliriz biraz şöyle.
şöyle.
Şöyle yatışı şöyle alalım aynen.
Şöyle mi?
Düzeltelim uçağı.
Düzelttim.
Yine burun aşağı gidiyoruz.
Olur mu benden? <laughs>
Olur olur. Sizden gayet güzel pilot olur.
Hayatımda ilk defa uçak kullanıyorum. Çok heyecan verici.
Bu da işte Türkiye'de biz ilk defa yaptık. Yani bir uçağın içerisine simülatör kurduk. Birebir fonksiyonları. Burada oynattığımız her şey uçağın dışında da aktif hale geliyor. Mesela lamba yaktığımızda dışarıda da uçağın lamba aktif hale geliyor. Burada da bu şekilde.
Tamam, yere çakılmadan ben bırakıyorum.
Aynen. Şöyle çekerseniz düz uçta bırakırsak fazla şey.
<laughs> Çekiyorum. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Ben Çağlar Ünal, uçak mühendisiyim. Bu okulda ben de Uğur Hocam gibi öğretmenim, öğretmenlik yapıyorum. Şu an size küçük hangarımızı gezdireceğim biraz. Uçak sistemleriyle alakalı hangarımız bizim. İlk başta yakıt eğitim setimizle başlıyoruz. Bu da gaz türbini motor sistemleri dersimizde öğrencilerimizi teorik dersin akabinde uygulamalı eğitim yaptığımız bir eğitim setimiz. Gaz türbinli motorlarda yüksek basınçlı yakıt sistemi nasıl çalışır onu anlatıyoruz burada. Biliyorsunuz sürekli öğrencileri teorik bir eğitime boğduğumuz zaman öğrenciler çok fazla anlayamıyorlar. Onun yerine birazcık daha pratik eğitim de istiyorlar. Daha iyi kavrayabilmeleri için konuyu. Burada yakıt tanklarımız var, yakıt pompalarımız, filtremiz. Akabinde yanma odamız var. Gaz açtığı zaman öğrenci gaz kolunu açtığı zaman yanma odasına yakıtın geldiğini görebiliyor bu şekilde. Bunu da anlattıktan sonra öğrencilerimize uygulamalı eğitim yapıyoruz. Bunun üzerindeki parçaları soruyoruz, ne işi yaptıklarını soruyoruz. Bu eğitim setimiz de piston motor ve pervane eğitim setimiz. Okulda en fazla ilgiyi çeken eğitim setlerinden 6 silindirli bir uçak motoru var. Bunda pervane de bağlı üzerine. Birebir aynı uçak motoru bazı öğrencilerimize, yüksek not alan öğrencilerimize özellikle bu motoru arka bahçede bağlayıp potaya çalıştırmalarını sağlıyoruz. O da bir heyecan katıyor, ayrı bir heyecan katıyor öğrencilere. Yine teorik eğitimin akabinde pratik eğitimi bu uçak motoru üzerinde veriyoruz.